Değerli arkadaşlar, siyaset evdeki tencerenin kaynamasına bağlı bir iştir. Bunu ben söylemiyorum. Bunu bütün dünyanın önde gelen isimleri söyledi ama bunu en güzel ifade eden merhum eski Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'di. Eğer derdi, vatandaşın tenceresinde sıkıntı varsa siyasette de sıkıntı vardır. Doğrudur. En son örneği Türkiye'nin şu anda yaşamakta olduklarıdır. Yani girmiş olduğumuz ekonomik kriz, yüksek enflasyon vesaireden debeleniyoruz, çabalıyoruz, çalışıyoruz ama sokaktaki insanı tatmin edebilecek bir gelişme olmadığı sürece siyaset kilitleniyor. En son yaşanılan yerel seçimlerdeki ortaya çıkan tablo tencerenin kaynamasında yaşanılan sorunların siyasete nasıl yansıdığını göstermesi bakımından önemliydi. Ve bunun da ötesinde gerçek anlamıyla söylemek gerekirse ne kadar suni çabalarla siyasetin gündemini değiştirmeye çalışırsanız çalışın, sabah uykusundan uyanıp işine doğru gitmekte olan veyahut akşam işinden evine gelirken bakkala, markete, şuna buna uğrayan adamın gündemini değiştiremezsiniz. Bu Türkiye'de böyledir, Hindistan'da da böyledir, Azerbaycan'da da böyledir, Almanya'da da böyledir. Efendim, zengin ülkenin derdi mi? Hepsi öyledir. Bakın, 2022 yılı itibariyle başlayan Ukrayna Savaşı'nda Alman Şansölye Olaf Scholz'un en büyük zafiyeti Kuzey Akımı doğal gaz boru hattının Amerikan-İngiliz ittifakı tarafından patlatılması karşısında sessiz kalması oldu. Niye? Ben bunları uzun uzun anlattım, tekrarlamayacağım. Almanya esasında İkinci Dünya Harbi itibariyle özel bir ülke, yani bağımsızlığı tartışılabilen bir ülke konumunda. O nedenden dolayı Anglo-Saksonları Putin'in ifadesiyle kızdırmak istemedi Scholz. Ne yaptınız siz, benim enerji kaynağımı ne hale getirdiniz diyemedi. O gün bugündür Amerika'dan pahalı doğalgaz LNG alıyor. Yani sıvılaştırılmış doğalgaz ve enerji faturası anormal yükselmiş durumda. Ukrayna Savaşı'nın belki de en büyük mağdurlarından biri Alman ekonomisi oldu bu çerçevede. Ve baktığınız zaman aniden arttırılan bir savunma bütçesi, Yüksek enerji fiyatları çerçevesinde kilitlenmiş bir sanayi, 1,5 milyon Ukraynalı mülteciyi memleket topraklarına almak, mülteci sığınmacı değil. Mültecinin her biri 1 milyon dolar arkadaşlar. Niye? Çünkü bir sığınmacıyı almakla mülteciyi almak arasında mali açıdan %1500 fark var. Bir mülteciyi aldıysanız onun evini, yemeğini, okulunu, sağlığını, her şeyini. Öyle neyse. 2 yıldır Alman ekonomisi büyümüyor. Bu Alman ekonomisi Avrupa ekonomisinin lokomotifi olduğu için sonuçta Avrupa'nın da bütün ekonomilerini etkileyen bir karabataklığa dönüşmüş vaziyette. İşte bu nedenden dolayı Yeşil 2021 yılında Sosyal Demokrat Parti, Yeşiller ve Liberal Hür Demokrat Parti arasında kurulmuş olan üçlü koalisyon daha fazla ilerleyemez hale geldi. Şansölye Olaf Scholz sonuçta Liberal Hür Demokrat Partili Maliye Bakanı Christian Lindner'i şakkadanak görevden aldı. Diyor ki, güvenimi çok sık kırdı, bütçe konusunda anlaşmayı bile tek taraflı olarak iptal etti. Hem de uzun müzakereler sonucunda üzerinde mutabık kaldıktan sonra. Daha fazla işbirliği için güvenin temeli yok. Bu şekilde ciddi bir hükümet çalışması yapmak mümkün değil dedi. Niye? Çünkü Yeşiller ve Sosyal Demokratlar bu üçlü koalisyon hükümetinde Alman ekonomisinin girmiş olduğu bu kilitlenmeyi ortadan kaldırmak için kamu borçlanmasını anayasal limitlerin üzerine çekmeye çalışırlarken koalisyon ortağı liberal hür demokratlar, efendim biz serbest piyasacıyız, kamucu değiliz, devlet müdahalelerinin hepsine karşıyız. O yüzden hadi canım biz bunu kabul etmiyoruz deyivermişler. Şimdi bunu dedikten sonra ayrıca Christian Lindner'in vergileri indirelim ve sosyal harcamaları kısalım. Hem vergileri indirerek ekonomiyi canlandırırız hem sosyal harcamaları kısarak kilitlenme. Bunun altından kalkılır gibi olmadığı görülünce sonuçta üçlü koalisyon çakılmış vaziyette ve Yeşiller koalisyonda kalmış durumdalar. Hiçbir yere gitmiyorlar. Lindner'in de kalıp kalmayacağı belli değil. 15 Ocak 2025'te hükümete güven oyu var. Bu çerçevede büyük bir olasılıkla Almanya önümüzdeki Mart ayında bir erken seçim yaşayabilir. Demek ki neymiş? Buymuş. Yani eğer tencere kaynamıyorsa siyasetin başı belada demekmiş. Hoşça kalın.